Dostlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Yine Jungle Viego oynuyoruz. Genelde kanalın konsepti bu şekilde zaten. Atletleyim. Çok hava sıcak, inanılmaz sıcak. Dışarıdaydık demin. Bir şeyler yaptık, geldik. Yanıyorum, yorgunum. Yeni şapkadan da yani bugün aldım. Gözüküyor. Neyse. Öyle. Şimdi ben yakında <clears throat> Trabzon'a gideceğim için video stoklamam lazım. Stok videoları salacağım YouTube'a. Ben burada olamayacağım için orada da internet falan yok. Sıkıntı oluyor. O sebepten stok videoyu böyle pa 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 seri şekilde yayınlayacağım. Sizi videosuz da bırakmayacağım. Rahat olun. Ama ya bir süre kalabilirsiniz. Ama sıkıntı yok. Ya zaten izlenme sürelerine bakıyorum, videoların bir dakikası falan izleniyor ortalama olarak. Ama belki hani kenarda kıyıda bir iki taneniz vardır. Böyle yemek yerken, Coco Pops'unu yerken açıp izleyen vardır. Onlar için ben de görevimi yerine getireyim. Belki bir umut demişlerdir. Aa ne güzel YouTuber falan diyen vardır. Olmasa da canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Ben çok yalnız biriyim arkadaşlar bu arada. O yüzden beni desteklemeniz hoşuma gidiyor. Açıkçası YouTube, yani yorumlara falan bir şeyler yazarsanız güzel olur. Öyle. Bunu söylerken arkadaşım arkamda bu arada. Ormana dönmeye devam edelim. Bu arada hiç oyun hakkında da açıklama yapmadım. Ona da başlayalım. Havanın sıcaklığından enerjim de çok düşük ama yine de pek enerjili bir video olması için uğraşacağım biraz. Şimdi karşıda Ivern Jungle var. Ivern Jungle'ın oynanışı, yani rakipte olması biraz garip bir oynanış var açıkçası karşısında. Çok da karşıma gelmediği için aşırı tecrübeli değilim. Bakalım. Yani çok rahatsız edici olabiliyor. Onu biliyorum. Bayağı support gibi takımı koruyor. Benim Blue nerede lan? Evet. Yani burada şey olmasına rağmen ben Blue'mun gidişini fark etmemişim hiç. Oyuna sohbete o kadar daldım ki. Şöyle bir totem bırakacağım. Ne yapmış diye. Okey, şuradan bir E açtım. Flash'ını aldık. Wow. Seviye atlamasaydı bulaşacaktım da. Bana yürüyecek mi bu? Yürüyecek. Ivern yani yürüyecekti üstüme doğal olarak. Ivern bunu yok etmiş ya. Çok hızlı orman çalıyor. Çarpı falan koyduğu gibi alıyor ya.
Ayakkabıyla başlayacağım ki hızlı olayım biraz. Bunu çalmamışlar herhalde. Buna gideyim. Çarpım duruyor. Bu da biraz kötü oynadım. Elim alışık değil. Bu arada iyi kötü pek seçmeden takır takır videoları salacağım. Yüksek elo'da oynuyorum yine ama. Bakalım Irelia'nın yapıyor. Bayağı yaptı yani. Onu da aldı mı? Onu da aldı. Yani kule falan aldı ama olsun. Irelia iyi oynuyor. Benim bir tık şeyim düşük ya. Oyuncu modunda değilim bir süredir. Hani bayağı baştan savma gibi oluyor oyunlar. İnanılmaz yetenek gösteremiyorum ama sonuçta YouTube, hani bir algoritma var işin içinde. Bir süreklilik gerektiren bir şey bu. O yüzden ben de hani iyi olmasa da bir şeyler koymaya çalışıyorum. Buradan güzel exp çaldık. Şimdi bota doğru ilerleyeceğim. Şu benim peşime gelir mi? Scuttle var mı? Scuttle yok. Bota doğru ilerleyeceğim. Oradan değil. Buradan yürü. Bota yürüsem bir flash'ım var. Flash'ta bir kill alırım. Belki ikinciyi de alırım. Morgana'nın şey yeteneği, kalkanı var ya. Şuradan bunu alayım. Güzel bir şey yaptı. Problem yok. İyi vuruyor. Kalkan attı ya. Nasıl sıkıntı oldu. Wow. Ivern'ın kalkanı çok güçlü ya. Flash attı, korudu, gerçekten kurtardı. Bir de Viego ile 6'dan önce dönüşünce çok sıkıntı yaşıyorsun yani böyle durumlarda. Biraz daha yavaş oynayabilirdim. Şununla başlayacağım. Vurdukça hareket hızına ihtiyacım oluyor. Burada ne oldu? Şimdi Samira'nın canı bayağı düşük. Ha, şeyin de canı bayağı düşük. Ya bu kalkanı çok sıkıntı ya bu adamın. 4-1-1 Xayah var şu an karşıda. Çok sıkıntı yaratacak. Hızlıca level toplarsam benim için çok iyi olur. Çünkü level diff önemli yani. Bir de mid'e de yardıma gitmem lazım. İrelia'yı aynen. İrelia'yı öldürmeden önce alta geliyorum kanka. Yavaşlat mümkün olduğunca. Ama öyle girmesen güzeldi kanka. Benim canım da bayağı düşük. Bu adam beni... Morgana'yı görmemiştim. Sıkıntı var mı? Yürüyemiyorum. Sıkıntı var ya açıkçası. Ve Kennen'ın bana yardıma gelmesi lazım.
Yani çok şey düzenli bir oyunla kestiler. Bakın. Morgana'nın gelişi sıkıntı oldu. Xayah burada tek başına kule altında dayanabilirse ki oo, çok fena yakaladı. Neyse Red'e doğru gideceğim şimdi. Yani çok hatalı oynuyorum ya. Bir de Morgana'nın orada olması biraz garipti açıkçası. Harita takibim de çok zayıf. Yani kendimi gömüp duruyorum neyse. Elmas değilim ya. Daha düşük, aslında düşük elo olarak geçip oynayabilirim. Seyir zevki daha yüksek olur en azından. Ama bir yandan burada algoritma da kandırıyoruz. Bakacağız. Önce bir altı olayım ben. Ondan sonra ne yapıyorsam yapayım. Viego'nun altısı güçlendiriyor karakteri çünkü. Ultisi güzel. Eğlenceli bir de ya. Yani Ivern 6 olmuş. Hayat Pınarı almış. Hayat Pınarı da bir de benim rapleri çalıyor ya manyak. Buraya bir tane şundan koydum. Adamın blues olmadığını gördük. Valla botu ganklemek istiyorum da. Bir mi ganklesem? Bir gankleyeceğim. Çok güzel sıçrattı. Yukarıdan kapatmayacağım yani. Bunu kapatsam daha iyi olur da. Varus bana yürüyor. Kapatacak mı beni? Burayı almış ya. Ivern'la beraber geliyorlar. Oo. Yetişemiyorum ki. Ve burada beni yakaladın mı gerçekten sen? Aldım birini. Hepsi bende bunlar. Sabır. Lan lan lan. Orada nasıl çaldırdım öyle? Neyse. Bura Word oldu. Bayağı verimliydi. En azından üçlü kuvvet bitene kadar biraz daha farm döneceğim. Jungle döneceğim. Ondan sonra üçlü kuvveti bitirdikten sonra zaten güçlenmiş oluruz. Çok sıcak bu arada. Yani şu beynimi kullanamıyorum. Beyaz şapka alev alabilir her an.
Buruna bak ya. Neyse problem yok. Üçlü kuvvet bitti. İrelia güzel oynuyor ya. Böyle bayağı iyi oynuyor bu arada. Üçlü kuvveti bitirdim. Bir tane şey alacağım. Kontrol totemi alacağım. Lazım oluyor. Dışarıda değişik değişik kamyon sesleri falan geliyor da. Mikrofonun ayarlarını yapmıştım, inşallah gelmiyordur size. Orianna'nın ultisi biraz boşa gitti ya. Buraya geleceğim ama şöyle geliyor. Yersen sıkıntı olmaz. Şöyle. Güzel. Yani hala yaşayabiliyorlar ya abi. Bu ne? Wow. Çok hızlı gelmişler. Ama ileri aldı bunların ikisini de. En azından birini. En azından birini. Çok fazla şey yiyorum ya. De yiyorum. De hasarı çok fazla yani adamların. Ninja tabii alacağım. Ben de pot alayım mı? Aldım. Bot kuleye vuracaklar. Ejder'e gidecekler. İyi oynadılar ya burayı. Orianna Samira yeterli desteği gösteremedi ya. İşte Morgana Q'sunu da dodge'layamadım. Problem yok. Aşırı tryhard'da oynamıyorum. Ben bunu kırarım. Ben buna girerim. Ben kontrol için gelecekler de. Geliyor mu? Geliyor. Çok yaklaşırsa dururum, kaçarım. Ultim geliyor. Ama ben bunu alırım gibi. Yani bunu aldım. Bunu şeyi de almam lazım. Ah be, asist bile alamadım. Ne yapıyorsunuz adama? Asist alsam güzel olurdu. Ruhunu alırdım. Diğerlerine de bir şansımız olurdu ama problem yok diyelim. Ve Varus top lane'e ben hala gank gitmedim. Ama bot lane'de şu an çok gidilesi duruyor. Bota gidiyorum. Şimdi şuraya totem mi atacak?
Burada şöyle bir geri çekilmelerini söyleyeyim bunlara. Yetmiyor, yetmiyor. Kanka nereye vuruyorsun? Samira ne yapıyorsun? Samira. Benim telefonumdan geliyor bildirimler bu arada. Ne oluyor ya? Bu kadar yoğun bildirim gelmezdi genelde. Bu sekans tamamen bana ait sayın izleyici. Sen burada kendine gelen bildirimlere çok takma. Sana bildirim gelmiyordur çünkü kimse seni sevmiyor. Kendime bir mesaj aslında. Ah lan. Ah lan! Biraz. Ya bot lane'de iş yok ya bu arada. Benim top lane oynamam lazım. Xayah'ı biraz geri düşürmek istedim de. Yani şey yok. Destek yok. Varus'u bekleyeceğim ya burada. Ya ama bir de gitsem daha iyi olacak. Biraz itlik köpeklik yapmak iyi oluyor ya bazen. Bazen verimli oluyor gerçekten ya burada. Hop. Verimli. Al oradan. Çok güzel ulti bastım bu arada. Yani güzel. Aldım onu. Bu arada çok çok hasar yemiyor. Adam hasar yemiyor lan. Niye bu kadar kanka şey? Üst ormanının bakayım red almış mı? Yok. Varus'a bir dive atabilir miyiz? Varus'a dive döner yani. Ultisi yoksa. Soru işareti atayım. Biraz açılacaktır şu arka minyonlar için de. Yok, bekleyecek. Bir anlam yok. Hani burada bekleyeceğim ama. Yok. Morgana da saldı burayı zaten. Görüşü koydu, beni gördü. Ben Blue'ya döndüm. Blue'yu çekeceğim. Morgana şu midde İrelia'yı darlayacak. Bunu öldürmezler. Öldürdüler. İrelia'nın mental patladı ya. FF'i saldı. Yani şuraya gelirim. Kendin gelse. Ya yapmayın şunu ya.
Daisy saldı, şimdi gelecek şey ya. <laughs> 2 saattir savaşıyoruz ya, tabii ki gelecek. Adam çok hasar yemiyor ya bir şekilde. Yani itemleri ona göre almış. Abi ben böyle rahatsız edici bir karakter. Bizim bot lane boş ya biraz. Vampiri asa aldım, bir de hançer aldım. Mahvolmuşun bitmesini beklemem lazım ya. Biraz. Bu arada kamera biraz arada takılıyor olabilir. Buna kusura bakmayın. Sıkıntı yok. Buradan kontrol totemini alayım. Şöyle adamın blues'unu çalıyor. Güzel. Ya ben geri düştüm. Onu toparlamam lazım acilen. Farma yatarak. Yani geldim. Ben bundayım. Aşağı doğru yürüsem ne yapabiliriz? Ama öyle kaçmazsın ya herhalde. Ben burada mı kaldım şimdi böyle? Bir de flash attı ya, utanmaz. Kaçıyorlar benden ya. Ben şanssızım biraz. Of, of. Mentalimizi koruyoruz arkadaşlar. Bunlar mentalle alakalı değil aslında. Yani şanssızlık ya. O yani biraz mentalle de alakalı olabilir. Çünkü beynimi kullanmaya yönelik hareketlerde bulunmuyorum. Hadi biraz beynimizi kullanalım. Şimdi Red'imin çoktan gittiğini biliyoruzdur. Ama gitmemişse, ya gitmiş olsa bile burada 3 tane adam var ve biz 4 kişiyiz. Benim buraya kesinlikle gitmem lazım ki Red'im gitmemiş. Önce Red'imi çekmeliyim. Yani şuraya çarp atacağım. Şunu bir an önce bitirmemiz lazım. Güzel. Çıktım. Morgana'yı öldürürsek ben burada ne yapabilirim? Tek yiyebilirim mesela. Çok güzel tek yedim yani. Gerçekten iyi tek yedim. Hakkını verdim tek yemenin.
Qiyana'dan sadece 800 yiyerek. Top lane'imizi açtılar. Baya baya lose gibi. Ama yine de hiçbir şey kesin değildir. Sage'in de söylediği gibi sayılar tersini gösterse de hiçbir şey kesin değildir arkadaşlar. Bir Sage atasözü. Biraz minyona yatarsak çok daha iyi olacağına inanıyorum bazı şeylerin. En azından 11 level olmak önemli mesela. Seviyeyle güçlenen bir karakter. Oo, iki kişiler burada. Güzel. Herhangi bir yetenek yemedim. Daisy'yi çağırdı. Bu niye bekliyor lan orada? Ultimin gelmesini bekliyorum şu anda. Şuraya bir tane. Onu unut. Alın onu bunu. Şunu atlayabilirsem. Buraya oynayamayız. Bu ikisi şeyi beklemek zorundayız ya burada. İrelia'yı. Ama Morgana'yı düşürebiliriz. Morgana'yı düşürdük mü ben şu Orianna'ya kalkan versem hızlanır mı?
Her adımda kendi kaderini şekillendirir.
Bunu takipteyim. Aldık ya bunu. Oraya gider diye şey yaptım da. Orada hızlanıyor, çarpı attı. Bayıldı tam. Düşür be. Ölmüyor adam. Evet, şu an Baron için güzel bir zaman. Yani adamın temizleyeceğim bir ormanı kalmamış. Kendi Blue'uma gideyim. Varus. Varus benim ormanı temizliyor. Varus'a bir çökeyim. Problem yok. Varus burada. Onu biliyoruz. Tek yedim Varus'tan. Çok güzel. Yani artık Varus'tan da tek yemedik demeyiz yani. Tek yemediğim kim kaldı? Bakayım şöyle bir. Ama Ivern. Ivern'den henüz tek yemedim. Bir de Morgana'dan. Onlardan da tek yersem başarıyla. Canım nereye zıpladı öyle?
Mahvolmuş bitti. Şu 5 golü alırsam daha rahat bitmiş olur. Tamam. Ejder'e move'lamamız lazım bu arada. Ejder alalım. 5 tane şunu da alayım ya Alas Pençe. Lazım. Adam bitirmiş. Çoktan bitirmiş. Bitirmeden ya 300 gold eksiğim var. Benim ormanları hep çöktükleri için adamlar ben şey yapamıyorum, ilerletemiyorum onları. Küçükler kalabilir. Problem yok. Bir şey yaptım. Buraya dümdüz oynayacağız ya. Bunu kırayım ben. Burada Varus'a çökmeyi de düşünebiliriz. Bak şuna çökelim. Ama o bana çöktü. Tek attı direkt. Gene. Varus çok vurmuyor mu be? MR mı alayım? Demedim ama. Irelia burada, Irelia'nın ne yapacağı çok önemli ya. Irelia'yı kilitlediler ama. O Irelia Ivern'ı kesti. Cannon Irelia bir tane daha aldı. Öldü mü? Yok. Tabii bir tık Irelia'ya bağlıyız ya. Irelia Morgana stun'ı yiyince de bayıldı ya. Koşturuyorum da yetişebilir miyim bilmiyorum. Onların çarpı yok. Qiyana ile Morgana'nın alması biraz uzun sürebilir. Şuraya kadar geleyim. Totem flash yapacağım da yok aldılar bile. Qiyana'nın canı bayağı az. Ulaşayım mı? Ulaşsam nerede yakalarım bunu? Bayıl.
İmparatorlukların temeli.
Şunu salayım. Baron duruyor. Blue duruyor. Çok hızlı geldi be. Ben kaçayım kanka, sen beni bir rahat bırakırsan memnun olurum. Evet. Benim Baron'a doğru ilerlemem lazım dostum. Sen beni çok şey yapma. Ben şu Morgana'ya bulaşayım mı? Bulaşayım. İyi çökelim çökelim. Çok güzel. Çok mantıklı.
Ya biraz biraz dürttü ya. Qiyana da geliyor. Nereye attı lan onu? Hop aldım şunu. Wow. Biraz vurdu. Kanka ben... Lan ne çok yaşadın İrel ya. Kanka. Hadi be öl be. Burası verimli olacak gibi ya. Dibine giriyor ya, ilginç. Abi onun oyun stili bir garip yani. Fightlamıyor. Ha 1v1 göğüs geriyor yani fight'a. Yanına da alıyor şeyi, Daisy'yi. Daisy. Burada böyle köpekleri falan çekiyoruz. Havlıyorlar da. Sabah dolaşan bir de simitçi var. Simit de demiyor ha. Oğlum ben bundan bahsetmişimdir muhtemelen de. Ne çok içerledim ya ben. Elemanlara. Normalde değil sesi. Son birkaç gündür yok. Şaşırtıcı bir şekilde ama. Herhalde sıcaktan bunaldı o da. Bu arada biz bu durumda barona çökeriz gibi ya. Orada oraya dümdüz gitsin. Diyorum. Diyorum, diyorum, diyorum. Nasıl kaçırdım onu ya? Lan ölsene! Ne o ya öyle? Çarp bile attım. 1v1'de Varus beni çok fena tokatlıyor. Varus çok güçlü lan. Varus aşırı güçlü yani. Amenna bizim Kennen da çok güçlü ama Varus başka bir seviye. Script falan değillerdir herhalde. Ben kötü atıyorum bu yetenekleri diye tahmin ediyorum. Yani tuttursam bile stun yemeyecek zaten, o ayrı mesele ama ya iyi dodge'luyor öyle diyelim o zaman, ne yapalım. Burayı zor tutarız ya. Varus 17 level olmuş bir de. Level fark var aramızda.
Hiç rahat da vermiyorlar ha. Hmm. Hmm. Oh, yakaladı. İyi de kilitli ha. Salacağız mı bunu? Salacağız herhalde değil mi? Yok ya, direkt çek atıyor. Çok vuruyor yani. Ya denemem bile zaten saçmalıktı. Tabi oyun lose zaten hani. Yapabileceğimiz bir şeysi kalmadı. Elle tutulur bir yana kalmadı oyunun. Yani İrelia bile saldı oyunu yani. Ya. Ya. Ölmüyor la adam. Nasıl ama? Oyun çoktan bitmiş zaten. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi sıradaki videoyu çekmeye başlıyorum ben. Öyle. Bunu da YouTube'a ne başlıkta atarım bilmiyorum. Hadi. Bay bay.